Evet, bugün bir vlog'a hoş geldiniz. Kanalımızın ilk vlogu ve karşınızda görmüş olduğunuz gibi 1.91 Can Doğan burada karşınızda arkadaşlar.
Buradayım. Buradayım arkadaşlar. O farklı videolar ben çekiyordum, evet.
Evet. <laughs> Şimdi arkadaşlar ve böyle özelliğinin olduğunu bilmiyorsunuz. Ve şimdi göreceksiniz. Dur şu taraftan geçeceğim de bu taraftan basacağım ya smaç. Şimdi smaç basacak arkadaşlar.
Tamam mı?
Tamamız hadi. Oo. İşte Can.
Umurumda
<laughs> Bir tane daha gelir mi ya? Şimdi bize nasıl smaç bastığınızı anlatın.
şöyle de gelir.
Yok, gelmiyor abi.
Şey var, o gelecek. Onu bastım çünkü.
Aa şöyle. Topu gösterdi.
Gurur.
<laughs>
O sinek geldi kulağıma, o yüzden.
Ha evet.
Şimdi bir daha.
<laughs>
Zor. Şimdi top Yılmaz'a geçti. Bakalım nasıl atış yapacak.
Atış yapacağım. <laughs> Arkadaşlar boyum 1.78. Ama ben buraya basamıyorum. Sadece değebilirim.
Daha kısalara bastı görüldü.
Şimdi atışı çek.
Hadi bakalım.
İyi izleyin.
Oy! Girdi mi la, görmedim ha.
Yakın gitti ya. Bak. Şimdi bak yandan atacağım.
Benden iyisin ha. Arkadaşlar.
Son atış, son atış. Hadi o 50 basacağım.
Basayım mı? Smash mı basayım?
Bas.
Tamam. Arkadaşlar bir dakika. Sizi şöyle dik çevireceğim. Hazır mısınız? Yılmaz hazır mısın?
Hazırım hadi.
İnşallah gözükmüştür. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik.
Evet.
Kısa bir vlogtu. Günümüzden bir kesitti.
Küçük bir kesit.
Küçük bir kesitti.
Evet.
Daha uzunlar gelecek.
Evet arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın. Evet, Maximum GamersTV sahibi. Son demek istediğim şeyiniz var mı?
Evet.